Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kara büyü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Büyü nedir? Üzerinize getiren olumsuzluklar. Büyü için yapmamız gereken nokta nokta, yani çizgi koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. 20-25 günlük bir süreçte üzerinizdeki bütün bu olumsuzlukların kalktığını göreceksinizdir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye mesaj atın. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evlilik işlemini anlatacağım. Evlilik işlemi, eğer ki eşin yani partnerinizle uzun yıllar beraber olup bir evlilik kararı veremiyorsanız bunu hızlandırması için yapılan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve evlilik kararınızı daha çabuk bir şekilde olmasını sağlar. Şimdi burada isim, doğum tarihi ve anne ismi yazan yerlere bilgilerinizi yazın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Toprağa gömdükten 20-25 gün sonra güzel kararlar alacaksınızdır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan tüm kardeşlerime ücretsiz bakım yapıyorum. Bu bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim, dediğim gibi Instagram kanalıma gelip, Ercüment Hocam Instagram kanalına gelip hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterlidir. Bunu yazan herkesin bakımını yapıyoruz arkadaşlar. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Allah'a emanet olun.